G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ikinci iş gününde piyasaları incelediğimizde özellikle A B D tarafından yoğun bir veri akışı olduğunu daha öncesinde de belirtmiştik ve bununla birlikte özellikle A B D'de sürpriz bir büyüme gerçekleşmesiyle birlikte de piyasaların buna göre yön bulduğunu ifade edebiliriz. Burada rakama göz attığımızda Temmuz-Eylül dönemini kapsayan üçüncü çeyrekte yüzde beş gibi çok güçlü bir büyüme gerçekleştiğini görüyoruz A B D ekonomisinde ki bu da son on bir yılın en sert çeyrek dönemlik büyüme rakamını karşımıza çıkarmış oldu. Önceki çeyrek büyümesine bakarsak yüzde dört nokta altılık bir rakamın karşımıza çıktığını görüyoruz. Üçüncü çeyreğe ilişkin öncü verilerde ise en son tahmin yüzde üç nokta dokuz olarak gerçekleşmişti. Bu ge-, veriye dair beklenti yüzde dört nokta üçtü ve, e, yüzde beş büyük bir sürpriz olarak karşımıza çıktı. Bununla birlikte de dolar endeksinin, e, rekor seviyelere, dokuz yılın en yüksek seviyelerine kadar ulaştığını ifade edebiliriz ki borsa endekslerinde de bununla beraber daha piyasalar açılmadan vadeli işlemlerle birlikte rekorlar geldi. Dow Jones endeksi tarihinde ilk kez on sekiz bin seviyesinin üzerine tırmandı. S and P beş yüz seviye, e, endeksinde de rekor seviyenin görüldüğünü ifade edebiliriz. Alt, e, rakamlara bakarsak, burada veriyle aynı saatte açıklanan diğer rakamlara bakarsak dayanıklı mal siparişleri de oldukça takip edilen bir veriydi. Fakat büyüme rakamının gölgesinde kaldığını ifade edebiliriz bunun. E, burada Boeing siparişlerinin dengeyi sarstığı Temmuz ayından bu yana istikrarlı bir veri akışı göremedik, e, dayanıklı mal siparişlerinde. Burada Kasım rakamına baktığımızda, Kasım'a ilişkin rakamlara baktığımızda beklentinin altında bir, e, büyümeyle karşımıza çıktı, e, dayanıklı mal siparişlerindeki artış. Ve bununla birlikte, e, bahsettiğimiz gibi büyüme gölgesinde kaldığı için veri dolar endeksindeki yükselişlerin devam ettiğini gördük. Diğer açıklanan rakamlara baktığımızda on beş otuz sonrasında açıklanan rakamlara baktığımızda konut fiyat endeksinin beklentilerin üzerinde bir artış gerçekleştirdiğini gördük. Michigan Tüketici Güven Endeksinin beklentiye yakın bir sonuç verdiğini gördük. Fakat dikkat edilen kısım burada sekiz yılın en yüksek bölgesinde hala seyrini koruyor endeksin şu anki, e, bulunduğu, e, gösterge. on yedide açıklanan veri setine baktığımızda Türkiye saatiyle on yedide açıklanan, burada yeni ev satışı rakamlarının beklentinin altında dört yüz otuz sekiz bin olarak açıklandığını gördük. Çekirdek P C E fiyat endeksi değişiklik göstermedi ve yüzde sıfır nokta birlik artışın altında kaldı, beklenti altında. Burada on yedide açıklanan veri setinde tek olumlu görünen kalemin kişisel harcamalar olduğunu söyleyebiliriz. Burada yüzde sıfır nokta altılık bir artış gerçekleşti ve beklentilerin üzerinde bir sonuçla karşımıza çıktı. Fakat bu olumsuz görünüme rağmen Belirttiğimiz gibi büyüme rakamı oldukça olumlu bir performans gerçekleştirdi ve bununla birlikte de gerek endekslerde gerek de dolar endeksinde pozitif bir seyir karşımıza çıktı. Endekslere göz attığımızda e, vadeli işlemlerde görülen rekor seviyelerden bir miktar geri çekilmeler yaşansa da genel anlamda hala pozitif seyrin şu an için A B D endekslerinde etkili olduğunu ifade edebiliriz. Sadece Nasdaq'ta zayıf bir görünüm şu an için hakim. Bunun yanında Asya piyasalarına dönecek olursak günün başlangıcına Japonya piyasalarının tatil olduğunu belirtmiştik. Bunun yanında Çin'de, Çin borsalarında satışlar dikkat çekti. dört yılın zirvesinde kar satışı gerçekleştiğini gördük genel olarak ve ikinci gününde de bu satışların etkili olduğunu gördük. Bunu da belirttiğimiz gibi temel faktörlerin değişmemesine rağmen bu şekilde rekor seviyelere kolayca tırmanan endekslerde endişeyle birlikte bir miktar satışların da ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Asya'da Euro bölgesinde ise pozitif seyir gün boyunca yataya yakın bir şekilde karşımıza çıktı. Ancak burada A B D verileriyle birlikte oldukça sert bir yükseliş gerçekleştiğini ifade edebiliriz. Pozitif bölgede kalma çabası daha da etkili olmuş durumda. Kapanışa doğru burada karların bir miktar daha daraldığını söyleyebiliriz. Fakat özellikle Fransa C A C kırk endeksinde yüzde biri aşan bir kazanç olduğunda vurgulamakta, belirtmekte fayda var. Avrupa'da günün öne çıkan veri akışı İngiltere'deydi. Burada İngiltere'de cari açık rakamının beklentinin yaklaşık altı milyar sterlin üzerinde yirmi yedi milyar sterlin olarak açıklandığını gördük. Mortgage onayları da beklentinin altında kaldı. Çeyreklik büyüme rakamı ise beklenti paralelinde yüzde sıfır nokta yedi olarak zaten nihai rakam açıklandı. yüzde sıfır nokta yedilik bir büyüme gerçekleştiğini gördük. Genel olarak olumsuz karşımıza çıkan veri setiyle birlikte sterlinde zayıf bir tutumun karşımıza çıktığında ifade edebiliriz. Gündeme ilişkin Avrupa'da diğer önemli gelişme Yunanistan'daydı. Burada devlet başkanı için ikinci tur oylamasında da yeterli çoğunluk sağlanamadı ve üçüncü aynı zamanda son tur olacak seçimlerde yirmi dokuz Aralık'ta saat on ikide Türkiye saatiyle on ikide gerçekleşecek. Bu anlattığımız gelişmelerle birlikte öne çıkan fiyat hareketlerine bakacak olursak burada özellikle doların oldukça baskınlığını hissettirdiğini ifade etmekte fayda var. Euro dolar ve sterlin dolarda yüzde sıfır nokta otuzu aşan düşüşler karşımıza çıkıyor. Bunun yanında yende gün boyunca bir zayıf tutum vardı. Bu nedenle özellikle dolar yen paritesinde yükselişlerin yüzde sıfır nokta elliye kadar ulaştığını görüyoruz. Bunun yanında euro yen paritesine baktığımızda iki para birimi üzerinde de baskı oluştu. Bir yandan doların sert değer kazanımı euro üzerinde baskıyı oluştururken gün boyunca yendeki kayıplarla birlikte de daha dengeli bir görünüm karşımıza çıktı. Altında bin yüz seksen beş dolar seviyesinin altında aşağı yönlü baskıların daha etkili, e, nispeten düne göre daha etkili olduğunu ifade edebiliriz burada.
Bunun yanında ham petrol fiyatlarında ve Brent petrol fiyatlarında çok önemli bir değişikliğin şu an için gerçekleşmediğini, bir bant hareketine yakın bir tutumunda şu an için etkili olduğunu ifade etmekte fayda var. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise günün ilk yarısında yüzde sıfır nokta sekseni aşan bir düşüş söz konusuydu BIST yüz endeksinde. Yarın gerçekleşecek T C M B faiz beyanatı öncesi ve tabii ki bugün açıklanacak A B D veri seti öncesinde. Burada kapanışa baktığımızda bu tutumun korunduğunu görüyoruz ve seksen dört bin dört yüz seksen sekiz puanda kapanışını gerçekleştirdi BIST yüz endeksi. yüzde sıfır nokta seksene yakın bir kayıpla yine kapanışını gerçekleştirdi. Dolar Türk lirasına baktığımızda veri sonrasında çok büyük bir etki görmedik. Yarınki faiz beyanatı öncesinde iki nokta otuz iki seviyesinde şu an için dolar Türk lirası hareketlerini sürdürürken Euro Türk lirasında doların değer kazanımıyla birlikte Euro üzerinde oluşan baskının da etkisiyle aşağı yönlü bir hareket daha ağır basıyor şu ana kadar. iki seksen üç seviyesinde şu an için hareketlerin sürdüğünü ifade edebiliriz. Haftanın ikinci iş gününde öne çıkan başlıklar kısa bir şekilde açıklarsak bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.